Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 12.000 kupa oldum. Tabi videodan önce bir manyaklık yapıp yanlışlıkla bu mega kutuyu açtım. Ama en azından bir şey çıkmadı. Çıksaydı çok üzülürdüm çünkü video çekiyorum bildiğiniz gibi. Burada 60'a kadar gelmedim. 59'a geldim. O 60 gösteriyor. Onu boş verin. Bu üçünü kastım. Bu mega kutuyu da almayı çok isterdim. Ama buradaki görevleri görüyorsunuz. Bunlar çok zor. Burada sıcak bölgenin 10 maç kazan ve Pam'in 100.000 puan iyileşi görevi vardı. İkisini de yaptım. Ve ikisini de çok güzel takım arkadaşlarıyla yaptım. Şansıma Berke diye bir tane Türk Pogo'yla girmiş. Bir tane de İngiliz Penny ile girmiş. Gördüğünüz gibi onlarla bayağı bir el girdik. Çoğunu da kazandık. O ikisi sayesinde bayağı bir maç kazandım. Video bitince yanıma sınıf arkadaşımı çağıracağım. Gördüğünüz gibi Pro Ninja Mert. Sonra savaşıyor, onu boş verin. Kutular açtıktan sonra onunla bir iki el atarız. Sonra videoyu kapatırız. Bu video biraz kısa olacak. Çünkü 3 tane kutu açabileceğim. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Ben yine bakmayacağım kaç yazdığına ya da altına. Bir şey çıkmadı. Bu arada 40 elmas ay altın altı verirse karakter ya da bir şey geliyor demektir. Bunu da kaçıyorum zaten. Bir şey çıkmadı. Bu arada bu büyük kutuyu açmadan önce size karakterlerimin durumunu göstereyim. Gördüğünüz gibi çoğu 7 seviye. Piper daha yeni 7 seviye yaptım. Geçen dükkandan söylediğimi hatırlamıyorum ama otomatik nişan aldım. Bu çıkabilir o büyük kutudan. Ya da Penny'nin yıldız gücü de çıkabilir. İkisinden biri. Ama karakter çıkması en iyisi olur tabii. İnşallah 46 40 altın 6 verir. Ben yine bakmayacağım. Elimle kapatıyorum. Ve vermedi. Yanlışlıkla baktım. Neyse. Bari Gale'ın güç puanını verse de yükseltsem ya. Canım sıkıldı. Hiç Gale'ın güç puanını vermiyor. Bir arkadaşımı izleyelim. Onun maçı bitince davet ederim. Pek güzel öldürdü. Ne yapacak ki? Niye ultisine bastı? Ve Nani'ye gidemedi. Ve öldü galiba. Öldü. Kötü oldu. Şimdi davet edelim.
Ha, açalım hemen. Görevi varmış, o da mega kutu açacakmış. Videodayım dedim hemen. Tamam, ben de Gale alayım da maç birazcık kolaylaşsın. Gale'da 13 kupaya getirebildim bugün. Gale'ın hiç görevi gelmiyor niyeyse. Yeni çıkan karakterlere hiç görev vermiyor. Ben de buna sinir oluyorum. Ne güzel Gale'a daha kolay görev yaparım. Bu arada Brawl Pass'te de çok az kaldı yani. Zaten ben bir sonraki videoda Brawl Pass'teki 60'daki mega kutuyu açmaya çalışacağım. Eğer açabilirsem de videoyu alacağım. Açtıktan sonra da videonun konusunu çekeriz. Ne diyeceğimi bilemedim ve kaybettik direkt. Adamlar da direkt ortaya abandı ya. O kötü oldu. Tamam. 20 rütbe 13 rütbe demek gitmedi. O zaman ben de kaç seviye? 20. O zaman ben de Max'i çaktım. Ne diyecek? Peki. O zaman benim bu 8 seviye aldım. Demek onun taktiği yakın karakterlerle uzun karakterler. Ay, tek attım kutuya ya, iki mermi gitti. Bu da 8 seviyeyken ve maxken acayip güçlü. Allah. Çok geç davrandım. Son anda görmedim ama heyecan girdi. Ne yapıyorsun Mert? Vur ya. Valla ben geliyorum, canını dağıtmayayım. Gelmiyorum. Bir. Bastım aksesuarı. Ve yine bastım. Adamın ultisi var. Dediğim gibi de attı.
Seninle işimiz bitmedi bu arada Daryl, seni öldüreceğim. Merak etme. Bonnie'nin öldürmesi bir şey değişmez, takım arkadaşın ölmesin. Aa, Mortis Max'mış, yeni fark ediyorum. Daryl ne ara iki yük kastı ya? Ya nereye ateş ediyorsun ya? Bir otomatik basınca rastgele yerlere ateş etmesinden nefret ediyorum. Dibimde adam var. Başka yere sıkıyor. Neyse, bu videomuz da bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz karakterin yıldız gücünü yazmayı da unutmayın lütfen. Günün sorusu bu olsun. Görüşürüz.